Arkadaşlar merhabalar, yeni sezonumuzun ilk kupa videosuna hoş geldiniz. Atari Royale'de bugün Atari oynuyor gibi kupa kasacağız. Kendi adam destemle oynuyorum. Birazcık kastım. Şu anda da altı bin yedi yüz on beşiz. beş yüz on ikinciymişiz dünyada. Tabi sezon başında birazcık sıralama değişiklikleri olabiliyor. Neyse maça geçelim. Atari oynuyor gibi. <laughs> Evet. Clash Royale oynuyoruz şu anda. altı bin yedi yüz dokuzdan geldi. Cidden değişik bir tema. Yani bin, sanki iki bin yirmi iki değil de bin dokuz yüz seksen ikide gibiyiz şu an. Birazcık araştırdım. Tarihi seven biriyim. Böyle bin dokuz yüz seksenli yetmişli yıllarda bu Atari falan olmuş. Yine bir tane Türkiye'deki Atari reklamını gördüm. İşte baba diyor her zaman ders çalışmayın, Atari oynayın falan. Neyse. Ee, oynayalım. Şimdi rakip oynamıyor ama ben el, elimi döndürmek için bir oduncuyla başlıyorum. Oduncuyu direkt köprüden atmayın arkadaşlar. Arkadan atın. Çünkü direkt köprüden atarsanız e, rakip ana kulesini açabilir. Ancak arkadan attığınız zaman bayağı bir iksir bekletmek zorunda kalacaktır. O yüzden bir şey atıyorlar. Yani direkt köprüden oduncu atmanızı tavsiye etmiyorum maçın başında. Eğer ki açılış hamlenizi yapacaksanız. Evet, son zamanlarda, daha doğrusu bu sezon e, oldukça popüler olacağını düşündüğüm bir deste. Şöyle hemen iskelet ordusunu atalım. E, eskiden oynanıyordu arkadaşlar. E, arkadaş Mega Şövalye oynuyor. Mega Şövalye spam destesini oynuyor sanırsam. Tabi Pekka da olabilir, bilmiyorum. Sanırım Pekka ya. Pekka Yıldırım gibi duruyor şu anda. E, Koç birincisine zaten bir buff geldiğinden dolayı e, bu destede de bir artış var. Tamam, haydut geliyor. Ana kulemizi açalım. Şöyle. Arkadaşlar yine sizlere kasırga ile ilgili vereceğim bir taktiklerden birisi. Haydutta o tık tık sesini duyduğunuz anda kasırgaya basarsanız sadece şarj hasarını alırsınız. Ancak sonrasında daha geç atarsanız e, bir tane daha vurup ana kuleye çekersiniz. Yani biraz önce geriye alın arkadaşlar ve benim çektiğim şekilde çekerseniz en az hasar alarak ana kulenizi açmış olursunuz. Şöyle arkadan oduncuyu da attım. Ana kulemiz açık olduğu için zaten olabildiğince az hasar alıyoruz ama koç binicisi orada birazcık bizi bayağı bir delirtti yani. Tamam. Şu anda rakibe bir yıldırım tuzağı yapmamız lazım açıkçası. Ee, şöyle de yapıyorum. Acilen bir kasırga. Çarp elektro ejder. Çarp orayı. Diyeceğim. Son anda öldü. Çok kötü oldu. Yine gidiyor kartlarımız. Evet, oduncumuz çok güzel gidiyor. Bir tane daha attım. Ee, iskelet ordusunu da atacağım. Rakip barbar varilini attı. Çok güzel. İskelet ordum gidiyor. Alacağını düşünüyorum orayı. İskelet ordusu. Mükemmel bir kart ya. Şu kartı sevmemek mümkün mü? Hemen şifacıyı da atıyorum. Koç birincisine karşı This is Elon Musk hamlesini yapmaya hazırım arkadaşlar. İşte budur. This is Elon Musk hamlemi yapıyorum. Tamam, yıldırımını attıysam biz de o zaman <laughs> oduncu atarız. Rakip bile beğendi yani. Şöyle biz de bir yapıcı atalım.
Yahoo! Evet, ilk galibiyetimizi aldık. Aslında antiydi rakip. Bu arada Pekka oynamıyormuş, onu fark ettim. Cehennem Ejderi oynuyormuş. Bu destenin normalde Pekka vardır. Ancak Cehennem Ejderi almış. Neyse biz kazandık. Şöyle bir bakın. <laughs> Bu emoji de gerçekten güzel olmuş. Beğendim yani. Evet, böyle biraz daha o eski. E arkadaşlar eskiden hatırlar mısınız? Aklıma geldi. Böyle kral oyun zamanları falan vardı. Böyle Sonic oyunu falan vardı. Ben on macera. Orada duymuştum sanki bu sesin benzerini. Evet, şu anda da üç yüz altmış altıncı sıradayız dünyada. Devam edelim. Yine maçı iskelet ordusu sayesinde kazandık bu arada. Evet, yok edici. Keşanlılar yirmi iki klanından. Keşan e, sanırım Edirne'deydi arkadaşlar. Onu biliyorum. yirmi ikide Edirne olabilir. yirmi bir Diyarbakır'dı. E, Edirne'de muhtemelen E'nin zaten E'den sonra da D geliyor. Yani alfabenin başıdır. yirmi iki de Edirne'dir muhtemelen. Aynen. yirmi yedi Antep'ti. Onu biliyorum. yirmi beş Erzurum muydu? Neyse, çok fazla sorgulamayalım. Ama yirmi iki Edirne, ona eminim. yirmi üç Elazığ'ydı herhalde. Neyse, golemi atalım. Burada plakaları sayacak halim yok şu anda. Evet, Edirne'den bir arkadaşımız. Edirne'ye de selam olsun diyelim. Yalnız destesini çok sevdiğim söylenemez. Ya şu dev iskelet destesini oynamayın lütfen. Yok edici, maçımı izliyorsan lütfen şu desteği bırak. Şu dev iskeletten nefret ediyorum ya. Yani cidden mesela bana pek garantidir. Ama ben dev iskeletten daha çok nefret ediyorum. Yani daha sinirimi bozuyor. Özellikle o bombası falan beni çıldırtıyor. Şimdi deprem falan da atmıyor. Destemi çok yüksek ihtimal biliyordur. Türk arkadaşlarla oynarken gel- geriliyorum biraz. Çünkü destemi biliyorlar. Bakın <laughs> gördüğünüz üzere tomruk atıyor. Buradaki tomruğu atmasının sebebini biliyoruz. Çünkü iskelet ordumu biliyor yani. Hiç şaşırmadım. Adam bilerek oynuyor yani destemi arkadaşlar. <laughs> Biliyor yani. Orada ben normalde iskelet ordusu atardım. Ana kuleyi de çekebilirdim ama iskelet ordusu da atabilirdim. Ama adam biliyor iskelet ordumun olduğunu ve tomruk deniyor. Ama yani destem biliyorsa yapacak. Acaba diyorum hani destem Türkiye'de çok bilinir olduğu için Türk arkadaşlara salsak mı? Bilemedim yani ama videoda olduğum için de oynamak istedim. Ve şifacıyı atalım. Elektro ejderi de attım. Evet, e, orada kraliçeyi şöyle birazcık kendimizden uzaklaştırıp elektro ejderin hasarıyla şöyle güzel atalım. Buradan iskelet ordusunu attım. Tomruğu atamaz herhalde. Tamam, bir kere vursun. Çok güzel. Diyeceğim bir tane daha döndürdü ya. Dev iskelet cidden beni çok sinir ediyor arkadaşlar ya. Şöyle şifacıyı atalım.
Ee, şimdi ne yapacaksın mesela, çok merak ediyorum. Buradan mı geleceksin? Bekliyorum. Tamam, oduncuya atıyorum şu anda. Rakip buradan vurduğu için buradan gideceğim. Oduncu nereye vuruyorsun? Biniciye vur oduncu. Tamam. Biraz hasar yedik ama e, sıkıntı yok. Dev iskelet bir satarsa çok güzel olur bu arada. Dev iskelet sat. Şuradan elektro ejderimizi bir atalım. Çok güzel oldu da tekrar döndürecektir. Şöyle ortalığa atacağım arkadaşlar. Direkt dibinden atmayın. Birazcık da tutturdu gibi ama neyse, sıkıntı yok. Depremi attı. İlginç bir hamle. Elektro ejderi vurmasın kule diyeceğim. Elektro ejderi vurdu. Çok kötü oldu. Elektro ejder ne yapıyorsun? Yani elektro ejder öne geçmese çok iyi olurdu da. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Ve yavru ejder vur. Çok güzel. Ee, kraliçeyi alalım orada diyeceğim. Ya elektro ejderin öne geçmesi çok kötü oldu. Ya elektro ejder öne geçmese emin olun arkadaşlar orayı ya almıştık ya da çok vurmuştuk. Nasıl geçti inanamıyorum. Şöyle bir tane daha golem atacağım. Birazcık daha önden atalım bari. Yani eşleşme rakipte, onu söyleyeyim. Bunun Royal A P I'den Sütadam destesiyle kendi eşleşmeye baktığım zaman yüzde altmış oranında rakipte arkadaşlar eşleşme. Yani çok büyük bir anti demektir bu. Çok güzel. Yani bir golemim daha olsa kesinlikle atardım. Ee, şöyle bir şey yapacağım. Elektro ejder çarp. Çok güzel. Öbür tarafa vur diyeceğim. Biraz vurduk. Şifacı vur bir tane. Vur bir tane. Çok güzel. Elektro ejderimiz yaşıyor. Direkt köprüden bıraktım arkadaşlar golemi. Ortalı bir şekilde yavru ejderimi atıyorum. Top gelecektir diye tahmin ediyorum. Elektro ejderim mükemmelsin. Şöyle bir kasırga atacağım. Elektro ejder vuruyor arkadaşlar. Çok güzel. Şifacıya kilitlendi. bin altı yüz can. Vurdurmamamız lazım. Kuleye ulaştık ve kazandık. İyi oyundu diyelim. Çünkü gerçekten iyi oyundu. Fair play ile de maçı bitirmiş olduk. Yok ediciyi de tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir maçtı. Yani eşleşme ondaydı aslında. Anti'ydi bize ama kazandık. Yani bu maç, bu desteğe karşı oynuyorsanız arkadaşlar özellikle elektro ejderinizi çok iyi kullanın. Çünkü rakip e, dev iskeleti kraliçeyi korumak için kullanıyor ve siz güzel bir pozisyonda kullanırsınız elektro ejderi. Dev iskeletin arkasından elektro ejdere de elektrik atarsınız ve e, çok avantaja geçersiniz. Yine yok edicinin de bir profiline bakalım. Kendisinin de kraliyet turnuvasında dört yüz yirmi beşinciliği varmış. Gerçekten güzel bir derece bu. Onun dışında yedi bin üç yüz kupa yapmış. Yine bu dostumuza da bir bakalım. Yine yedi bin iki yüz doksan dokuz yapmış. Üzüldüm gerçekten. Yani bir kupayla e, ligi kaçırmış. Neyse, devam edelim. Evet, rakibimizi bulduk. T R I Marshi geldi. Ancak o T R Türkiye değildir. Top Resort'un şeyidir.
Çünkü bir kere daha olmuştu. Türk falan mı acaba hani T R diye soran olmuştu ama değil. Kendi klanı Top Resort, kendi klanının e, ismini almış. Atıcıyla başladı. Hızlı bir başlangıç. Genelde çok böyle atıcıyla başlandığını görmedim açıkçası ama. Ya rakibim şu anda dev mezarlık gibi duruyor. Ya da bir norm, başka bir mezarlık destesi de olabilir. Mezarlık dondurma da olabilir. Cellat, evet. Ee, son gelen cellat buff'ından sonra cellatı da görmeye başladım. Cellat yani bana anti değil tam olarak ama çok <laughs> sevdiğim bir kart da değil tabi. Evet, devini de atmış oldu. Şöyle arkadan bir şifacıya atalım ilk önce. Ardından oduncuyla hızlı hızlı eritelim. Güzel. Çok iyi şu anda durum bizim için. Mükemmel. Çok güzel. Orada vursun arkadaşlar. O devin vurması yani hiç problem değil. Toplayıcımızı da diktik. Aynı zamanda giden bir hatamız da var. Kar topunun da olduğunu gördük. Biz tersten hata çıkalım. O atıcıyı boş verelim arkadaşlar. Ama orada şifacı belki birkaç tane vurursa güzel olur. Yani atıcı yine de çok fazla vurmasın kuleye tabi. Kar topu var, bunu biliyoruz. Şimdi bana kalırsa mezarlığı da var gibi. Elektroya, aynen mezarlığı da varmış. Arkadaşlar orayı bırakalım. Şöyle ama bir yavru ejder atacağım çünkü orası üç taca gelir. Ee, şöyle de bir şifacı atıyorum. İskelet ordusu var ama acil kasırgaya ihtiyacım var şu anda. Çok acil. İskelet ordusu atacak o. Şöyle bir denedim. Mükemmel bir kasırga attım. İşte budur. Çok güzel bir kasırga. Artık arkadaşlar zaman üç taca gitme zamanı diyebilirim. İşte artık Sütadam destesinin gücünü gösterme vakti. Ee, iskelet ordusunu ortadan atmayacağım çünkü tahminimce kasırgası da vardır. Ee, bu maçta mesela e, atmak yanlış olurdu. Okları varmış. O zaman iskelet ordusunu şu an bırakabiliriz. Evet ya tam kasırgaya attığı anda atmam çok kötü oldu. Elektro ejder vur. Bir tane daha. iki yüz doksan altı kaldı. Büyümüz de yok ki. Tam zamanında olması biraz kötü oldu ama tamam şöyle yapalım. Ardından kasırgayı da atıyorum. Çok güzel. Ee, böyle dev iskelet ordusu, yani ortadan iskelet ordusunu kombolayınca çok etkili oluyor. Ancak bizim buna karşı da cevabımız var tabii ki. Kasırgamız var zaten. Artık golemi atalım. İskelet ordusunu da çıkardı çünkü. Bir hata çıkabiliriz. Orayı alır mıyız tabii bilmiyorum. Ee, kasırgası da var. Yani vermeyebilir bize. Büyümüz de olmadığı için savunabilir orayı. Şifacı götürür müsün orada? Gidiyor şu anda golem. Ve orayı aldık diye tahmin ediyorum. Ve kazandık. İyi oyundu diyelim. Bak yani toksikliğini yapmaya devam ediyor. Biz de ona piksel barbar emojimizi atalım. Ve üçüncü maçımızı da kazandık. Güzel gidiyoruz.
Ee, şu anda da altı bin sekiz yüz kupaya ulaştık. Top iki yüze de girdik. Ama tabi sezon başı olduğu için e, çok şey yapmıyorum ama yine de top iki yüze girmek güzeldir. Bir maç daha girelim. Evet. E, son rakibimizi de bulduk. I am Legend geldi. Çok değişik bir yazım. Hani bunu nasıl yazdı onu da bilmiyorum ama. E, kraliçeye karşı direkt golemle cevap vereceğim arkadaşlar. Hani maçın başında golem asmak yanlıştır tabii ki. Ancak şu anda kraliçeyi karşılamak için atıyorum. Onu söyleyeyim. Evet, kraliçenin de elektro dev. Yani şu zamana kadar mutluydum. Yine elektro devi bulduk. İnanmıyorum ya. Yine moralim <laughs> bozuldu. Zaten gelen nerf saçma sapan. Yine şunlarla uğraşacağımız için çok mutsuzum ya. Yani nerf bilmiyorum. Gene çok vurdu oraya. Yine bir gidelim biz. Bir şeyler çıkabilir arkadaşlar şu an. Yıldırım mı gelecek oraya? Ya depremin olsun lütfen. Ya yıldırım çok canımı yaktı. Ee, tabii toplayıcı dikebiliriz ama yani elektro deve karşı oynuyoruz. O yüzden bilemiyorum. Yani çok sıkıntı bir maç. Zaten eşleşme rakipte, onu hiç söylememe gerek yok. Tamam. Orayı savunduk. Ee, şu anda rakibin elektro devi dönmüş olabilir. Yıldırım attı, iskelet attı falan. Şu anda döndü gibi. Bir toplayıcı deneyelim. Ancak muhtemelen kuleyi kaybedeceğiz arkadaşlar. Yani orayı orayı kaybedeceğiz yani öyle görünüyor şu anda. Orayı hiçbir türlü tutamam. Zaten büyü şey kulübem yok. Yani toplayıcı sayılır mı bilmiyorum ama. Yani şu anda üç tacı savunmaya dayalık atak yapacağım. Zaten orayı her türlü kaybettik. Şöyle şifacıya atalım ama görünmezliğini açacak tabi. İskelet ordumda olmadığı için sıkıntı biraz. Hmm, ne yapalım? Şu oduncuyu atalım arkadaşlar. Yoksa o tekrardan onun e, görünmezliği açılacak ve üç taca çok hasar yiyeceğiz. Şu anda bin dokuz yüz otuz sekizlik yerden gitmeyi düşünüyorum. Ya aynalısını attı bir de. <laughs> Ya yeter artık. Psikolojimizi bozdu şu elektro dev ya. Yeter artık, atmayın şu kartı. Aynalı ya zaten kendisi zor. Bir de aynalısını atıyorlar, daha da sıkıntı yani. Bıraksam üç taç atacak. Yani şöyle gidelim. Ay yanlışlıkla iskelet ordusu attım. Şifacı atacaktım yanlışlıkla iskelet ordusu attım. Ya ben ne yapıyorum? Evet bu maç G G gibi arkadaşlar. Şöyle oduncuyu da atalım. Bir golem daha deneyeceğim ama. Şöyle önüne bir golem daha atsam. Kitlen kraliçe goleme. Olur mu? Yine yıldırım gelebilir. Elektro devle savunabilir. Bir yavru ejder daha attım. Havadan hakim olalım diyeceğim. Ya bir elektro devle oradaki her şeyi alıyor arkadaşlar. Cidden Yani ya şu zamana kadar güzel gidiyorduk. Dev iskeleti falan. Yani hepsini aldık bir yere kadar da. Şu elektro devi cidden ya kanka iyi oyununu falan deme ya lütfen. Yani bir de bana burada fair play falan yani yapma. Elektro dev aynı oynuyorsun cidden. Yani şu zamana kadar güzel gidiyorduk ama yine o elektro dev bizi sıkıntıya soktu. Yine de problem değil. Bugün de dörtte üç yaptık arkadaşlar. Yine bu güzel. Her zaman kazanacağız diye bir şey yok. Sadece kazandığım maçları da koymuyorum zaten. Şöyle bakmadığımız arkadaşların da bir profiline bakalım. Ee, evet yedi bin dokuz yüz doksan birde kalmış. Yine çok üzücü bir durum. Ondan önceki arkadaş da yedi bin iki yüz doksan dokuz kupaydı. Yani tüm şanssızlarla oynamışız bu videoda. Ee, ondan sonra tüm şanssızlardan sonra bize de bir şanssızlık vurdu Elektro Dev. Kendisi de yedi bin üç yüz kupa yapmış. Ee, biz de şu anda arkadaşlar dünyada iki yüz altmış birinci sırada güzel bir sezon başlangıcıyla videoyu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.